Geçmişte pazarlama daha fazla insanların algısını değiştirme, insanların algısıyla oynamaya dayalı bir pazarlama anlayışı vardı. Yani şirketler yaptıkları pazarlama yatırımlarıyla birçok insanın fikirlerini değiştirebiliyorlardı. Bunu çeşitli reklamlar, farklı araçlarla gerçekleştirebiliyorlardı. Ama günümüzde artık internetin ve bilginin o kadar hızlı dağıtılması söz konusu ki insanları bu kadar kolay şey yapamıyorsunuz, algılarını yönlendiremiyorsunuz. Dolayısıyla şu anda mühim olan şey bir tüketicinin veya bir müşteri adayının esasında hangi bilgiye ulaşmak istediğini biliyorsanız ona o bilgiyi en iyi şekilde sunmaktan geçmekte. Dolayısıyla reklam değil aslında kullanıcıyı, tüketiciyi bilgilendirmek burada çok daha önemli. Rekabette öne çıkabilmenin en önemli araçlarından bence bir tanesi bu. Çünkü şu anda kullanıcılar ve yeni jenerasyon özellikle samimiyet bekliyor. Çok hızlı bilgiyi çok samimi şekilde, doğru şekilde almak istiyor. Yoksa hani süslenmiş bilgileri bir reklam mecrası olarak insanların önüne sunduğunuzda şu anda birçok şey, yeni jenerasyon özellikle bunu reddediyor. Bunu hiç dinlemiyor bile, kulağın içine girmiyor. Ama daha fazla işine yarayacak bilgiyi siz herhangi bir mecra yoluyla ona sunduğunuzda onu almaya hazır. Video da bunlardan çok önemli bir tanesi. Çünkü hem göze hem kulağa hitap ediyor. Okumak çok daha farklı bir şey. Bir internet sitesinde mesela okumak isterseniz, siz bir şey bilgiyi almak isterseniz okuyarak, onu önce okumanız, anlamanız, yorumlamanız, kafanıza ondan sonra sokmanız gerekiyor. Ama video öyle değil. Videoda siz hem görüntü hem de sesle bu öğelerin birleşimiyle insanların beynine direkt olarak hitap edebiliyorsunuz. Dolayısıyla bunun gücü çok daha farklı şu anda.